Herkese tekrardan merhaba. Bugün yine Yalıkavak'tayız. Bugün buraya geldik. Buraya dolaşacağız. Burada Palmarina'ya geldik. Buranın en meşhur yeriymiş sanırım. Çok güzel gerçekten. Şöyle. Buranın kalbi diyorlar burası için. Gerçekten evet, şimdi annemle marinada dolaşıyoruz. Tatil nasıl gidiyor anne?
Ay tatil çok hoş, süper. Kızımla ilk baş başa tatilimiz. İyi ki de Bodrum buraya gelmişiz.
Evet. Çok güzel.
Güzel. Ne diyebilirim ki?
Her şey çok güzel.
Her şey çok güzel. Herkese tavsiye ederim.
Evet.
Marina'dayız şu an.
Bodrum'a gelirseniz kesinlikle Yalıkavak'a gelip Palmarina'ya girin. Çünkü en güzel yer.
Yani kimseyi dinlemeyin.
Evet, <laughs> bize herkes kötü olduğunu söyledi buraların.
Bizi kime ne desek yok diyor ama geliyoruz bir cennet. Onun için kimseye sormadan hareket edin.
Böyle işte, böyle devam ediyor. <laughs> Gayet mutluyuz. Güzel gidiyor tatil. Kendimi göstereyim o zaman. Bu arada böyle şort ve yine bir crop'la sizlerleyim.
Bizim Sinop memnun. Artık Bodrum oldu.
Rahat giymeyi seviyoruz. Yazın rahat giyinir, değil mi?
Aniden oldu vallahi. Kızımla cumartesi plan yaptık.
Anneme götüreceğim sizi.
Söyledik babasına. O da hemen dedi tamam gidin dedi. Hadi sizi mi kıracağım dedi.
Benim annem fotoğraf hastasıdır.
Hiç.
Kesinlikle telefonumda benim fotoğrafım değil, onun fotoğrafları var.
Hemen apar topar geldik.
Ama hala bir çek dediğinde hep çek dediği an arkasından hemen hiç çekmiyorsun der.
Memlekete gitmeyelim dedik. Bu sene buralara gidelim. Senle de haberleştik.
Çözemedim. Arkadaşlar biz şu anda şöyle marinada şöyle bir şeyin üstündeyiz. Burası böyle cam. Ve işin garibi annem gelemiyor. Orada kaldı. Anne.
Evet, hayır benimle dalga geçiyor.
Ve şu an videoya çekiyor. Gelmiyor buraya. Anne gel.
Gelemem. Korkuyorum.
Hadi gel, ben seni götüreceğim.
Hayır gelmem.
Tut elimi. Gel. <laughs> Ya gelsene.
Korkuyorum böyle böyle yerde yürütüyor.
Geldi. Gel hadi gel.
Ay.
Korkuyor.
Çok korkuyor.
Cam olduğu için korkuyoruz. Patlayacak falan diyor. Arkadaşlar şimdi size Bodrum evlerinin neden beyaz olduğu hakkında bir şey anlatacağım. Şimdi yani bilirsiniz genellikle, hatta genel bile değil. Mesela burada görüldüğü gibi yani hepsi beyaz. Bodrum'daki bütün evler beyaz. Bunun sebebi yani çok araştırdım. Gerçekten fazlasıyla merak ettim. Çünkü her yer beyaz. Bunun sebebi ise burada hani eskiden çok fazla akrep olurmuş ve akrepler hani evlere falan girmeye çalışırmış. Sonra buranın halkı çerçeveleri, ev pencerelerini, çerçevelerini maviye boyamışlar. Çünkü akrepler maviden korkuyormuş ve hani yaklaşmıyormuş. Sonrasında tamam yani plan doğru gitmiş. Akrepler yanaşmamış pencereye ama binanın etrafına girmeye başlamışlar. Yani binanın kısmına sarmışlar bu sefer de. Sonra buranın halkı da hani ne yapsak ne etsek derken bütün evleri beyaza boyamış. Beyaza boyamışlar çünkü akrep maviden zaten korkuyor. Beyazda da kendini belli ettiği için yanaşmamaya başlamış. Yani bu şekilde bütün evler böyle beyaz olmuş. Her yerde müzik var. Her yerde. Bu köpek beni sahiplendi. Sarılıyor bana.
Çok acıktım ben. Yiyecek bir şey yok mu? Öğren yüzümüzü.
Ve erkek. <laughs>
Arkadaşlar gel.
Gerçekten sarıldı arkadaşlar.
4 kişi olacak.
Hey. Hadi bir pati ver. <laughs> Evet arkadaşlar, Bodrum tatili buraya kadardı. Şu an uçaktayız. İstanbul'a dönüş yapacağız.
Evet.
Hala kalkmadı bu arada. Çok kötü yandım. Berbat bir durumdayım. Gerçekten. İlk kez bu kadar kötü yandım. İlk kez soyuluyorum diyebilirim. Hiç soyulmadım. Bodrum'a kısmetmiş.
Evet.
Tatil bu kadardı. Görüşmek üzere.
Müzikler.